Arkadaşlar, Böcek Bulma üç yüz altmıştan herkese tekrar merhaba. Araçta cihazın yerini bulduk. Bakın sinyali buradan alıyoruz. Ee, ama tabii şimdi burada bir sökme işlemi yapacağız. Müşteriden izin aldık. Şimdi Enes Bey, siz önce cihazın yerini bir tespit edin. Bakalım. Çünkü ne kadar ileride ne kadar geride bazen yanıltabiliyor sinyaller bizi de. Görebiliyor musun?
Bakıyorum abi şu an.
Şimdi yılan kamerayla cihazın yerini tespit etmeye çalışıyoruz. Sinyalini aldık. Ama cihaz tam olarak nerede ona bakacağım. Onun bence biraz eğmen lazım burnunu. Aynen öyle. O şekilde göndereceksin.
Bakalım.
Bakın. Bakın. Cihazın bu şarj yeri. Bakın cihaz şarjlı herhalde. Dışarıdan şarjlı. Doğrudan enerji almamış. Şu an kamerada biz yerini gördük.
Tam şurada bir yerde.
Tamam. Sen lokmayla orayı sök. Dur. Dur dur. Tamam, e, gerisini elimizle çıkartırız. Dur bakayım. Çıkıyor mu? Sök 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 sök. Vallahi buraya bu cihazı koyan arkadaş bizi çok uğraştırdı. Bugün gerçekten hava çok sıcak. Ve bulunduğumuz yerde herhangi bir gölgelik yok. Şu an bu aksam anladığım kadarıyla arabanın bagajla arka koltukları arasında ayıran bir aksammış. Müşterimiz Adapazarı'ndan geldi. Bir takım şüpheleri vardı. Şüpheleri doğrultusunda yaptığımız inceleme bir saat on beş dakika sürdü. Tabii cihazın yerini tespit ettik. Sök abi onu. Klips mi var?
Ha, klipsmiş.
Tamam. Oradan salla abi. Yok yok, oradan sallayacaksın. Bir saniye bakayım. Evet. Arkadaşlar cihaz çok ileride. Şu an bunu çıkartamıyoruz. Muhtemelen bir destek alacağız. Çünkü cihazın sinyal olarak, termal olarak ve işte e, görsel olarak yerini tespit ettik. Ama öyle bir yere koymuşlar ki tavan sürgüsünün içerisinde ta ileriye doğru, yani şu aksama kadar. Şimdi bunu almak için bir aparat kullanmamız gerekiyor. Ama cihazı tespit ettik. Şimdiden geçmiş olsun diliyorum.